Şanlıurfa Viranşehir Belediyesi Aile Kadın Destek Merkezi tarafından düzenlenen sertifikalı meslek edindirme kursları ile hem yerel halktan hem de sığınmacı kadınlara sosyal, kültürel ve mesleki beceriler kazandırılıyor.
Birimin kuruluş amacı kadın ve aileye ekonomik ve sosyal destek vermek. Kadınların burada hem meslek edindirme kurslarında sertifikalı, belgeli eğitimini sağlamak, hayatın içine kazandırılmasını sağlamak amacımız. Bu kapsamda bir sürü kursumuz var. Okuma yazma birinci ve ikinci kademe eğitimimiz var. İlkokul diploması veriyoruz. Dikiş, nakış kursumuz var. El sanatları eğitimimiz var. Kur'an kursu eğitimimiz var. Bunun yanında halı dokuma kursumuz var. Ve bu kurslara katılım sağlayan kadınlarımıza çocuklarına hizmet veren bir ana sınıfımız var. Oyun alanımız da mevcut. Ayrıca kadınlarımızın psikolojik ya da danışmanlık hizmeti de veriyoruz. Kadınlarımıza destek de oluyoruz burada. Bütün mesleki kurslarımızdan mülteciler faydalanıyor. Gelen hiçbir kadını biz buradan geri çevirmiyoruz. Onlar da bizim bütün eğitimlerimize dahil.
Belediyemizin Kadın Aile Müdürlüğü bünyesinde çalışan Kadın Aile Destek Merkezi'nde kadınların sosyal, kültürel, mesleki anlamda beceri kazanması için çalışmalar yürütüyoruz. Geniş bir hedef kitlemiz var. Kadınlarla iç içeyiz. Her birine ayrı ayrı dokunmaktan büyük bir zevk alıyoruz. Birlikte çalışıyoruz. Kadın Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nün kuruluş amacı kadının, ailenin korunmasına, kültürel anlamda kadınların sosyal anlamda beceriler kazanmasına, topluma daha uyumlu hale getirilmesine destek sunmak amaçlı kuruldu. Kuruluş amacına yönelik faaliyetleri şu anda veriyoruz. Birim hizmetlerinden mülteciler %100 oranında faydalanabiliyorlar. Yani yerel halkla herhangi bir şekilde bir ayrıştırma içine girmiyoruz belediye olarak. Yani hizmetlerimizden yerel halk kadınları ne kadar faydalanabiliyorsa mülteci kadınlar da o şekilde faydalanabiliyorlar. Hani sen mültecisin, şundan faydalanamazsın diye bir kriterimiz yok. Her anlamda hep beraber ortak alanlar oluşturmaya, ortak çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Zaten amaç da bu. Ortak çalışmayı, ortak uyum becerisini geliştirmeyi hedefliyoruz. Biz Viranşehir Belediyesi olarak aynı zamanda bir Avrupa Birliği projesi yürütüyoruz. ICMPD ile ortaklaşa Enhancer projesi var. Enhancer projesinin bünyesinde Viranşehir Girişimcilik ve Kuluçka Merkezi adı altında bir proje geliştirdik. Bu projede de yine %40'ı yerel halktan, %60'ı mültecilerden oluşan bir hedef kitleye hitap etmeyi planlıyoruz. Bununla ilgili iki tane atölyemiz olacak. Bu atölyelerde biri ayakkabı üretim atölyesi kişiye özel. Yine diğeri kişiye özel tekstil giyim atölyesi olacak. Atölyelerde eğitim alan ve kendi işini kurmaya artık becerebilecek hale gelen kadınlarımıza ve gençlerimizi belediye olarak kendi yerlerini, mekanlarını oluşturabilmeleri için yerler tahsis edeceğiz. Bunların 2 yıl kullanımını tamamen ücretsiz bir şekilde yapacak kadınlar ve gençler. Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Umarım başarılı oluruz. Yani mülteci sorununu biz çok derin yaşadık. Viranşehir biliyorsunuz bir geçiş ilçesi. 20 bine yakın bir kalan sadece kayıtlı nüfus var mültecilerden. Onlar için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.